Selam arkadaşlar, Atricos Mobile kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ben %50, 24 saat içerisinde %50 kar yapabileceğimiz bir muhteşem bir siteyi tanıtacağım arkadaşlar. Bu siteyi kaçırmamanızı size söylüyorum ve site bugün açıldı. Bir dakika, dün açıldı. Evet, site dün açıldı ve bugün ilk ödemesini yaptı site. Bu siteyi kaçırmamanızı yüksek nasıl öneririm siteyi kaçırmamanızı. Çünkü bu siteler böyle siteler az mesela nasıl söylesem az faaliyet gösteriyor. Onun için ilk yaptığınız yatırımlar size kar olarak geri dönecek. Mesela 100 ruble yatırın, 150 ruble yarın çekin, 1000 ruble yatırın, 1500 ruble çekin, 5000 ruble yatırın, 7500 ruble çekin yarın. Neyse arkadaşlar, sitemize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı like etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu bildirimi açmayı unutmayın. Bir abone olma kutucuğunun yanındaki bildirim açma düğmesini ve böylelikle videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Sitemize geçelim. Sitemiz gördüğünüz gibi sitemiz Dominate sitesi, adı Dominate yazıyor. Site çok güzel dizayn yapılmış site bir. Bu da gösteriyor ki sitede emek verilmiş ve bu sitede yani bir günde kapanabilir arkadaşlar. Bunu garanti veremem ama ancak uzun hiç olmasa bir 3-4 defa 2-3 defa site yatırımı yapabilir. Belki de çok olabilir. Bu sitenin dizaynını çok özenlenerek yapılmış biraz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diğer siteler mesela Kikonia sitesini bilen arkadaşlarımız bilebilir. Arkadaşlar mesela o sitenin nasıl söyleyeyim dizaynı çok güzeldi. Bu uzun süre 9000 neyse 10 gün mü falan ya, %50 olarak para yatırdım. Neyse sitemize geçelim arkadaşlar. Sitemiz gördüğünüz gibi 558 kullanıcısı, 120.525 ruble ödendi. 583.597 ruble hesabında para var sitenin. Yarım milyon ruble neredeyse. Arkadaşlar sitemizde gördüğünüz gibi çoklu yatırımlar yapılıyor. 100 ruble, 200, 200, 400, 300 neyse bunları söylemeye çok uzun vakit almayacağım. Hemen sitemize geçelim. Burada gördüğünüz gibi siteyle konuşmak için mesela yardım almak için burada mesajını yazabilirsiniz. Rusça bilen. Burada Rus dili, İngilizce ve Rusça, İngilizce ve Çince arkadaşlar vardır dil seçenekleri. Sitemiz gördüğünüz gibi burada artık yeşil, yani parasını ödüyor arkadaşlar. Bu monitoring, HYP monitoring sitelerinden bakıyorum arkadaşlar bu siteye. Sitemize kayıt olmak için buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz bu kırmızı şeriti tutacağım. Daha sonra buraya birinci bölmeye gördüğünüz gibi buraya takma adınızı, mailinizi bu ikinci kısma, üçüncü kutucuğa parolanızı, dördüncü kutucuğa tekrar parolanızı, daha sonra buraya işaretleyip buraya kırmızı işaretledikten sonra kayıt işlemimiz tamamlanıyor. Ve şimdi ben kendi hesabımı gireyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sitenin dizaynı güzel dizayn edilmiş. Site çok benim hoşuma gitti. Göze hoş görünüyor sitenin dizaynı. Şimdi kendi hesabıma girelim.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, parolamda neyse sorun var. Hemen arkadaşlar bir defa deneyeceğim. Özür diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sitemizi açtım. Evet arkadaşlar, sitemiz ilk açtığınız zaman karşınıza böyle bir şey çıkacaktır. Sitemizin böyle girişi böyle. Nasıl burada para yatıracağız ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Eğer parolanızı değiştirmek isterseniz buraya gelip parolanızı değiştirebilirsiniz. Mesela buraya gelip parolanızı değiştirebilirsiniz. Şimdi geçelim sitemize para nasıl yatıracağız onlara bakmaya. Diyelim ki para yatıracağız. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya gördüğünüz buraya. Toplam işareti olan yere. Daha sonra buraya yazıyoruz. Mesela diyelim ki 200 ruble yatıracağız. Siteye en az arkadaşlar bir dakika bakayım söyleyeyim arkadaşlar. Bir dakika. Siteye en az 50 ruble, en çok da 500 ruble yatırım yapabiliyoruz. 500 rubleden çok yatırım yapamıyoruz arkadaşlar. Diyelim ki 200 ruble yatıracağız. Daha sonra buradan sistemi seçiyoruz. Payeer'de, Kiwi cüzdanla, AdCash'le, Yandex Money ile para yatırabiliriz. Mesela diyelim Payeer'de yatıracağız. Daha sonra buradan seçiyoruz. Mesela burayı seçiyoruz. Zaten bir tane var. 50 rubleli 15.000 ruble arası arkadaşlar, özür diliyorum. 15.000 ruble arası para yatırabiliyoruz. Daha sonra buraya tıklıyoruz. Yine sonra yine buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve artık Payeer'imize geliyoruz. Buradan gerisini siz biliyorsunuz arkadaşlar nasıl ödeme yapacağınızı. Şimdi sitemize geri dönelim. Mesela diyelim ki paramız yattı. Nasıl bakacağız ne kadar vakit kaldığını. Buraya tıklıyoruz. Paramız yattıktan sonra. Ve burada artık bizim yatırımlarımız gözükecek. Mesela ne kadar yatırımımız var, ne kadar süresi kaldı böyle arkadaşlar. Daha sonra mesela paranız artık 24 saatten sonra yüklendi paranız. Kar olarak paranızı aldınız. Daha sonra buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz buraya. Buraya mesela göndereceğiniz parayı seçiyorsunuz. Diyelim ki 200 ruble yatırdınız. 300 ruble olarak çekeceksiniz. Daha sonra buradan sistemimizi seçeceğiz arkadaşlar. Daha sonra buraya tıklayıp paramızı göndereceğiz. Bu sistemi nasıl seçeceğiz arkadaşlar? Bunu şimdi göstereyim arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi buraya tıklıyoruz. Bu kısma. En aşağıdan yukarıdakine tıklıyoruz. Daha sonra buraya Payeer numaranızı yazıyoruz veya Kiwi ile veya Cash ile veya Yandex Money yapacaksanız, herhangi bir yapacaksanız ona yazıyoruz numaramızı. Daha sonra buraya tıklıyoruz ve artık kaydetmiş oluyoruz. Paramızı çekeceğimiz zaman yine buraya tıklıyoruz.
300 ruble diyelim arkadaşlar ve gördüğünüz gibi Payeer numaram burada artık. Paramız hala yok, paramız yok. Onun için hala gözükmüyor. Daha sonra buraya tıklıyoruz ve ondan sonra paramızı gönderiyoruz arkadaşlar. Söyleyebileceklerim size bu kadar arkadaşlar. Site çok güzel arkadaşlar. Sitenin zaten size yine önerilerim bir gün arkadaşlar. Bir defa yatırmanızı öneriyorum. Garanti vermiyorum ancak öneriyorum arkadaşlar. Daha sonra yatırımlarınızı bir defadan sonra yapılan yatırımlar size bağlı arkadaşlar. Eğer paranız çoksa yatırım yapabilir. Yani kaybedecek bir şeyin mesela diye ben size önermiyorum arkadaşlar siteye 15.000 20.000 yatırmayı. Bu size kalmış bir şey. Eğer bu kadar 15.000'e gücünüz yetiyorsa 15.000 yatırabilirsiniz. 20.000'e para gücünüz yetiyorsa 20.000 yatırabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ekranda neyse bir değişiklik olduysa onun için de özür diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Gelecek videolarımda görüşmek üzere. Sağ olun arkadaşlar.